Yolumuz çok bozuktu. Bu sene Allah razı olsun bir Büyükşehir Belediyesi'nde. Allah razı olsun. Onlarla memnun yolumuz yapmıştır. Yapmaya devam ediyoruz. Herhangi bir şikayetimiz kalmadı. Allah razı olsun. Zeynel Abidin Büyükşehir Belediyesi bizim yolu yapmış, iyi yapmış. Köşken yaz geldiği ne zaman asfalt üstünde yapsın da tamamdır. Biz kurtarıyoruz. Karınca Mahalle Muhtarı Sinan Satmaz. Sayın Başkanımıza teşekkür ederiz bu yolu yapılmış diye. Böyle bir imkan verdiğiniz için teşekkür ederiz. Ağrıca köyündeyiz büyük şehir bizim yolumuza yaptılar. Sağ, ol, sağ olun. Allah razı olsun. Bu hizmetler için teşekkür ederiz.